Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorduk. Bugün kümesimizin son durumu hakkında sizleri bilgilendirmek amaçlı bir video çekiyorum. Bu arada video fikri olan arkadaşlar yorumlar kısmına video önerilerini yazarlarsa o şekilde videolar da çekmeye devam edebiliriz. Çekilişimizin açıklanmasına son seksen yedi abone kaldı. Şu an bin yüz on üç abonemiz mevcut. Kanalımızın da videolarını paylaşalım. Arkadaşlar burada yeni güvercinlerimizden ağ var. Yeni bir ağ çitlisi aldık. Onlar da şurada erkeği, bu da dişisi. Ayrı olarak da bir video çekebilirim yeni gelen güvercinler için talep olursa. Burada göğ bulutumuzun yavrusu yeme düştü. İstanbullu yavrular yeme çıktı. Biliyorsunuz bunları sarılaca postaların altına sürmüştük. Sarı kanatla sarılacanın altına. İspirlerimizin yavrusu da burada. O biraz rahatsızlık geçirdiği için gelişimini çok verimli tamamlayamadı. Bıldırcınlarımız her zamanki olduğu gibi burada geziyorlar. Bunlara dişi bıldırcın arıyoruz arkadaşlar. Osmaniye civarında olan varsa yorumlar kısmından bizlere ulaşabilir. Burada sarı Hollanda ve sarı gesimiz tekrar yumurtaya kovalıyor. Onların yavrusu da burada arkadaşlar. O da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim, şuradaki yavrusu. Kırmızı takım taktık ona da. Kendini çok güzel gösteriyor maşallah. Yavrularımızın üvey anne babaları arkadaşlar. Sarı kanat ile sarı alaca posta. Yeni çıkardığım için şimdi anneleri babaları önce yemiyorlar. Ondan sonra su içip besleyecekler yavrularını. O yüzden yavrular biraz sabırsız davranıyorlar. Arkadaşlar bu arada sarı macarımız yavrusunu çıkardı. Boynu dönük olan sarı macarımız maşallah maşallah yavrusunu çıkardı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tek yumurtaya yatırmıştık. Eşi de yoktu onun. Burada boynu dönük olan eserli Macar güvercinimiz yumurtasını çıkardı, yavrusunu çıkardı. Şimdi de maşallah güzel bir şekilde besleyip büyütüyor. Evet, İstanbullu yavrumuz da yavaş yavaş yeme çıkıyor. Annesi babası beslemekte biraz geç kalınca kendi başının çaresine bakmaya başlamış.
Bıldırcınlarımız her zamanki mekanında. Bu arada bunları arkadaşlar dişi bıldırcın olan varsa Osmaniye çevresinde yorumlar kısmında bizimle iletişime geçebilir. Yeni aldığımız ağ çitlisinin dişisi bu arkadaşlar. Erkeği de şurada. Yeşil takımlı olan. Bunları da çift hanemize kattık. Onların da küçük bir yavrusu var. Onu da göstereyim sizlere. Çok da küçük sayılmaz aslında diğerlerine göre. Şöyle bir A değil, göğ buludu kır tarzı bir yavru attı arkadaşlar. Bu bunun yavrusunu bilmiyoruz. Aldığımızda altında bu yavru vardı. Ama aldığımız kişide göğ buludu da vardı. Göğ buluduların da yumurtasını altına sürmüş olabilirler arkadaşlar. Bunu da yerine bırakalım. İstanbulluların yavrusu her zamanki olduğu gibi yine bir tanesi patikli oldu ancak diğeri patiksiz oldu. Düz paça. Bu da arkadaşlar bu turuncu takımlı da yeni aldığımız ağaç çitlisinin büyük yavrusu. Bunu da içinde aldık alırken. Bu arada arkadaşlar e, güvercin sahiplenmek isteyen olursa gördüğünüz gibi Macar çitlimiz var. İki takım ağ çitlimiz var. İspir çitlimiz var. İstanbullu çitlimiz var. Sarı alaca çitlimiz var. E, güvercin sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa hangi şehirden olursa olsun Türkiye'nin seksen bir iline gönderim yapıyoruz. E, bizlere ulaşırsa yeni çıkan yavrulardan sahiplendirebiliriz. Veya hala hazırda elimizde bulunan kuşlardan isteyen olursa da sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Aşağıdan yorumlar kısmında yazarsanız ben sizlere Instagram hesabımı bırakacağım. Bu arada Instagram hesabım bin dokuz yüz üç Hasan T. bin dokuz yüz üç Hasan T. Hepsi küçük harfli arkadaşlar harflerin. Oradan ulaşabilirsiniz. D M'den yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük, ee, anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum like yapmayı unutmayınız. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.